Sıdıka!
Az yavaş kız abi. İnsan bir genç kızın odasına girerken kapıyı falan çalar. Dingo'nun ahırına girerken bile artık bir kez danışmaya uğranıyor canım.
İyi o zaman danışma memuru hanım. Dingo'nun ahırına girip Sıdıka adlı keçiyle görüşebilir miyim?
Tamam tamam uzatma. Sabah sabah odama dalıp bana keçi demeni neye borçluyuz?
Ya bir genç kız olarak fikirlerine ihtiyacım var Sıdıka. Bir kız arkadaşla buluşacağım da hoş bir şeyler giysem diyorum.
Hmm. Vay, kim bu talihsiz kız?
Laf sokmayı bırak Sıdıka ya. Hadi ne söyleyeceksen söyle. Bak yoksa cenazen için koyu renkte bir kostüm seçmem gerekecek ha. <laughs>
Ay, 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 ay.
E hadi kızım süründürme insanı ya. Hem sen kızsın ya Sıdıka. Daha iyi anlarsın bu işlerden. Söyle bakalım bunu mu giysem, bunu mu giysem?
Hmm, bu. Sen esmersin ya, açık renk daha iyi durur.
Hı? Açık renk ha?
Hı? Yalnız altına kumaş pantolon giyme abi ha. Kot giy ne olursun, daha iyi olur.
Kot ha? Makul.
Aslında var ya abi, saçlarını şöyle yanlardan kısacık kestirsen diyorum. Hı? Şuraya bir de kolye takarsın ufacık. Hı, e, aksesuar olarak da küçük çerçeveli bir güneş gözlüğü hoş durur. Ya illa da takmak zorunda değilsin, istersen kafana da takabilirsin. Ha, aklıma gelmişken sakın gömleğini pantolonun içine sokma, olur mu? İlla ki kemerini göstermek zorunda değilsin ki. Ya, ayakkabı olarak da şöyle koyu renkli bir spor ayakkabı seçersen tam olursun.
Ne olurum? Kim olurum? Kim ulan o çocuk?
Kim kim ya?
Demin tarif ettiğin çocuk Sıdıka. Kim o şimşir?
Kimseye tarif ettiğim yok abi. Sen sordun genç kız gözüyle nasıl diye, biz de anlattık.
Birisi bu kızım, birisi. Sen eşkal tarif ettin bana.
Git işine abi ya, biz de soru sor diye cevap veriyoruz. Belli sen hır çıkarmaya geldin buraya ama boşuna heveslenme. Hır şu anda banyoda, çıkamaz.
Hı? Baba bak nasıl da konuyu değiştirmeye çalışıyor. Allah'tan mevzu kısa. Şöyle ki... Kim ulan o çocuk?
Lan git işine ya, yok öyle birisi ha. Sen sordun ben de tarif ettim.
Kızım sorduysak hayal ettiğin, birlikte olmak için yanıp tutuştuğun erkeğin robot resmini çiz demedik sana be. Kıza bak ya. Sabah sabah katil zanlısı edecek insanı ya.
Ama git böyle de gör gününü. Altı kaval üstü şişhane. Biz insanlık olsun diye söyledik de.
Ne oluyor burada, ne bağırışıyorsunuz? Bak baba tuvalete geldi, vallahi duymasın ikiniz de paralar.
Anne senin bu kızın var ya azmış ha. Demin bana bir adam tarif etti be.
Aa, iyi tarif etsin. Nasıl iyi birisi, nasıl tarif etti? Ay ben tanıyor muyum? Sıdıka babası ne iş yapıyor çocuğum?
Uh!
Sen bana bunu bir tarif et bakayım. Ah!
Alayı deli bunların ya. Hayret bir şey mi? Hayır, yarın öbür gün buraya bir kız arkadaş getirmeye kalksam bu evde deliler oturuyor der, kaçar be. E öyle bahçede bir tane, evde iki tane. Hayret bir şey be.
Buyurun hocam. Bir müddet burada vakit geçireceğiz mecburen.
E, anlamadığım bir şey var Baturap. Bu apartman yengesi denen kadın apartmanı niye ilaçlatıyor? Ne kadar böcek varsa yakalayıp yakalayıp yerdik.
O böcekleri yakalayıp yemekle baş olmuyor ki hocam. E, yumurtaları falan var bu menus hayvanların. E, o yüzden mecburen apartman yengesi senede bir kere ilaçlatıyor binayı. E, Bünyeyi böcek ilaçlarından korumak için e, bir müddet bu kahvede vakit geçireceğiz hocam.
Böcek ilacını solumayı tercih ederim Baturap. Kahvelerdeki sigara dumanını solumak bünye için kat be kat zararlıdır.
Kolayı var hocam. E, transa girip normal hayatla bağımızı koparırsak normalin on katı daha soluruz. E, böylelikle sigara dumanı bünyeye nüfuz edemez. E, buyurun önden siz girin hocam.
Dayı, dayı iş top. Sana söylüyorum, taze çay var, alacak mısın?
Ne var kardeşim? Ne istiyorsun?
Çay var, taze. Bırakayım iki tane.
Allah Allah! Senden çay isteyen oldu mu kardeşim? Görmüyor musun? Şonli Usta transa girdi.
İyi ama boş boş oturmak olmaz burada böyle. Oturacaksanız bir şeyler için.
Ya git kardeşim, sonra getirirsin çayı. Hem niye çay içecekmişiz ki? İçecekler bize kim olduğumuzu söyleyemezler. İmaj hiçbir şeydir.
Niyesi var mı kardeşim? O kadar kafe açtık, tesis kurduk burada. Burası Söğüt gölgesi değil ki boş boş oturasınız.
Deli etme kardeşim adamı. Şunun şurasında salonumuz ilaçlandı diye kalktık vakit geçirmeye geldik. Çay çay diye dikildin tepemize. Tamam, transtan çıkalım, içeriz birer tane.
Ben trans mırans anlamam arkadaş. Arzu et, o dediğinden çıkınca ben gene getiririm size. Hele şu çayları alın da. Belli burada fazla kalacaksınız. Zaten öyle üç saat oturup da tek çay içmek olmaz. Baksana, dayı uyumuş bile. Şşt dayı.
Dürtmesene kardeşim.
Ne, ne var Baturap? Yer sarsıntısı mı? Kapının altına saklanalım.
Yok hocam yok, korkmayın. Ee, şu şahıs zorla çay satmaya çalışıyor da.
Ha, merhaba Refik. Ne var? Ne istiyorsun?
Çay diyorum çay. Çay içmeyecekseniz kalkın gidin buradan.
Bana bak, bir daha Şonli Hoca'ya dokunayım deme.
Dur! Yeminini unutma Baturap. Bir dövüş sanatçısı bilgisini böyle şeyler için kullanmaz. En iyisi bunları şikayet etmek.
Git istediğin yere şikayet et lan çerçeve.
Bana bak, sen kime çerçeve dediğini biliyor musun?
Konuşma lan sen de yer cücesi.
Bırak oğlum, öfkelenme. Öfke insanın dimağını kurt gibi kemiren en kötü düşmandır. Bırak. Bıraksın çayları, içmesek bile şekerini alır bünyenin cebine koyarız.
Evet hocam.
Hemşerim, ne yaptınız siz böyle ya? İki çay içip hepten yerleştiniz müesseseye. Kalkın kalkın. Hadi kalk oradan.
Hayda, senden rahat yok mu be adam? Yine niye geldin?
Kalkın kalkın, saat on oluyor artık, burada oturamazsınız.
Nedir kardeşim? Ya ne istiyorsunuz? İçtik ya çayımızı. Ya gerekiyorsa iki çay daha içelim.
Çay içseniz de yine oturamazsınız burada. Burası esasen aileye mahsus. Mahremiyeti var. Hadi kaldır şu ihtiyarı da gidin buradan.
Ne olmuş aile yeri ise?
Ne demek ne olmuş? İki tane bekar adamsınız. Rahat durmazsınız şimdi. Aileleri rahatsız edersiniz burada.
Bak kardeşim, biz burada on dakika daha ruhumuzu arındırıp gideceğiz, tamam mı? Ayrıca biz burada kimi rahatsız edeceğiz ki? Burada hiç aile yok ki.
Olsun. Gelirler birazdan.
Tabii siz bekar adamsınız. Aile nedir bilmezsiniz. Aile dediğin sabah kalkacak, kahvaltısını edecek, gazetesini okuyacak, ondan sonra dışarı çıkacak. Bu saatte ancak sizin gibi işsiz güçsüz adamlar gelir buraya.
Baturalp, gene ne var oğlum? Ne istiyor bu Refik?
Anlaşılan bugün bize rahat yok hocam. E, burası da esasen aile yeriymiş. Kalkın diyor.
Aile yeri mi? Bak ne güzel. Bak evladım, ben evlenmek üzereyim esasen.
Tamam amca, evlen yengeyi de al gel o zaman. Ama şimdi oturamazsınız burada. Çiftleri rahatsız edersiniz. Hadi ufaktan yaylanın bakalım.
Kimi rahatsız edeceğiz be? Biz burada dünyanın en zararsız şeyini yapıyoruz. Meditasyon yapan bir ninjanın karıncayı incittiğini tarih yazmaz.
Lan oğlum öyle sert konuşma bana. Aha şimdi içeri bir işaret çakarım. Sekiz taneli sopalı adam gelir kırar kafanı. Güzellikle kalk diyoruz işte. İlle de istiyorsanız geçin şu tarafta bir yerde uyuklayın. Orası bekarlara mahsus. Bu arada en az iki tane de çay söyleyeceksiniz, tamam mı?
Tartışma Baturalp, tartışma. Bu ham bünyeyle tartışılmaz. Baksana anlayış farklı, kültür farklı, felsefe ise tamamen farklı. Başka bir gün Gonca Gül Hanım'ı alır buraya gireriz, ailece otururuz. Hadi gel karşıya gidip oturalım.
Siz yine iyisiniz hocam. Evlenip kurtuluyorsunuz. Bekarlara hayat yok bu dünyada. Ev filan vermedikleri gibi kahvede bile rahat ettirmiyorlar.
Bugün çok güzelsin Mutlu.
Ay öyle mi? Çok teşekkürler. Bu gömlek de sana çok yakışmış. Ama altına keşke kumaş pantolon giymeseydin. Kot daha iyi dururdu. Aslında var ya Samim, saçının yanlarını kısacık kestirsen çok yakışır biliyor musun? Kolye de takabilirsin. Boynun müsait. Sonra küçük çerçeveli bir güneş gözlüğü. Gözüne takman şart değil, başına da takabilirsin. O yeni çıkan Adidas'lardan da al. Ayrıca şu gömleği de üste çıkar, daha iyi olur.
Delirtmeyin insanı kızım ya. Kim bu çocuk?
Kim kim Samim?
Hayret bir şey ya. Herife bak. Semtin bütün kızlarının dilinde ha. Sabah Sıdıka da aynı çocuğu tarif etti. Kolyeli, küçük gözlüklü falan. Lan bir yerde yakalarsam çok kötü oyacağım o lavuğu ama.
Ne diyorsun Samim? Hiçbir şey anlamıyorum.
Bırak şimdi saf numarası yapma bana Mutlu ya. Ortada bir çocuk olduğu kesin. Daha bu sabah kız kardeşim aynı çocuktan bahsetti. Ben yemem bu numaraları, yemem.
Samim!
<laughs> Aa, Baturalp hocam, Şonli Usta, os os.
Demek son zamanlarda derslere gelmemenin sebebi buymuş.
Vallahi sandığınız gibi değil hocam. Biz, biz şey yapıyorduk. Cumhuriyet kutlamaları için plan yapıyorduk ya. E, biliyorsunuz bu yıl Cumhuriyet'in yetmiş beşinci yıl dönümü ya.
Kim bu Baturalp? Kızım mı?
Merhaba Refika.
Refika değil Şonli Usta. Mutlu mutlu.
Uzatma Samim. Şonli Hoca birazcık dalgın. Gördüğü bütün erkeklere Refik, kızlara da Refika diyor. Bakıyorum çok çabuk unutmuşsun.
Boş ver Batur Alp, onlar genç. Arada sırada böyle kaçamaklar normaldir. <laughs>
E, olmaz ki hocam. Yani bir ninja eğitiminden kaçıp buralara gelmez ki.
Şşt hop! Lan keçi sakal, siz hala gitmediniz mi oğlum? Rahatsız etmesenize lan gençleri.
Ya bizim kimseyi rahatsız ettiğimiz yok. E, bu benim öğrencimdir.
Hadi bakayım hadi, öğretmenim diye yalan atma bana, gördüm. Rahatsız ettiniz gençleri. Tesisi terk edin.
Ya ittirmesene kardeşim ya.
Çabuk. Çabuk lan. Hadi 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 hadi. Dur ya. Çıkın dışarı.
Bak, bak bozdurtma bana yeminimi.
Çıkın lan dışarı, çıkın be.
Samim salona gel, salona.
Kusura bakmayın abi.
Sokmayın bunları içeri kardeşim ya.
Sıdıka, kızım ne yazıyorsun sen? Yardım etsene annene.
Batur Alp Hoca abime ödev vermiş de onu yazıyorum baba.
Ee, sana ne Batur Alp Hoca'nın verdiği ödevden? Samim sıpası niye kendi yazmıyor?
Ah çocuğu bir görsen anacığım, eli kolu öyle bağlı.
Nasıl bağlı lan? He, geldiğimden beri ondan ortalarda görünmüyor demek ki. Şşt, lan Samim, gelsene sofraya, seni mi bekleyeceğiz?
Geldim işte baba, tamam.
Oğlum, ne bu halin ya?
Ha, Batur Alp Hoca dersten kaçıp kızlarla gezdiğim için işte böyle ceza verdi baba.
İyi yapmış, hadi yemeğini ye.
Sıdıka, nasıl gidiyor yazma işi? Doğru yazıyorsun değil mi? Bir daha hocamdan izinsiz parka gitmeyeceğim yazacaksın bin kere.
Ya biliyoruz biliyoruz da bu Batur Alp Hoca garip bir insan galiba.
<laughs>
Madem bin kere bu cümleyi sana yazdıracaktı, niye elini kolunu bağladı? Ay, çok saçma bir uygulama.
Vallahi ben de anlamadım Sıdıka'ya. Kendisi çok derin ve anlaşılmaz bir insan. Çok ayıp ettim ona, çok.
Bana bak, hadi çöz ellerini de yemeğini ye. Biz Batur Alp Hoca'ya bir şey söylemeyiz yavrum, hadi ye.
Hı? Çözemiyorum ki babaya. Batur Alp Hoca otuz dokuz numaralı yaşamsal noktama dokunup kilitledi beni.
Nasıl kilitledi? Sen şimdi oynatamıyor musun elini kolunu çocuğum?
Oynatamıyor tabii baba.
Hı hı.
Bak seyret şimdi. Ne haber lan
Aa,
Aa,
Samim?
dur, dur ya.
aa.
Bak ellerim çözülünce göreceksin sen günahımı ha. Bırak ya.
Ya bak sofrada doğru durun lan, gel bakayım. Şşt, Samim, hakikat lan nasıl bir şeymiş bu ha?
Baba.
Bakayım bir.
Ya.
Ha?
Aa, baba.
Ha, acıyor mu lan?
Yeter ama ya. Aa, Zekeriya oynamayın çocukla canım. Bana bak kız, geç sen buraya. Ben oğluma yediririm mamasını.
Yedir.
Aman da aman. Hadi bakayım. Aç bakayım ağzını sen de.
Aha. Aa.
Oo.
Ekmek, ekmek.
Bak ne diyeceğim. Hay şu hocan senin nerene dokundu bana bir göstersene. Arada bir babana dokunup şöyle bir rahat yüzü göreyim Samimciğim ha.
Ya anne, sen bu işi öyle kolay mı zannediyorsun? Yıllarca çalışılıyor bunu öğrenmek için ya.
Canım yaklaşık olarak bir yer söyleyiversen bana. İlle de usta işi olması gerekmez Samim. Yani bir müddet tesirsiz kılsa yeter.
Ensemde bir yerlere dokundu ama sen uğraşma boşuna, beceremezsin.
Ensede?
Hı.
Oğlum ben sana bir önlük getireyim. Dur çocuğum. Hı. Hı.
Lan manyak mısın? Ne yapıyorsun arkamda öyle?
Sinek kondu da Zekeriya, onu kovalıyordum anacığım, yok bir şey.
Hı? Hı.